Bugün dünyayı yeme oynuyoruz. Aykut. Aykut bu arada sana istek atsınlar mı? Kabul eder misin? İzleyenler.
Etti.
Mal attılar mı ki? <laughs> Nasıl daha çok alıyoruz elimize? Yüz yapınca ne olacak?
Bilmiyorum.
Aa biz buraya çukur açalım.
Aa dur bir yerin dibine ineceğim. Dur suyu yiyeceğim. Oo!
Alınmıyor ki daha fazla.
Ben şuradan kasıyorum. Oğlum suya geldim.
Yüz, seninki kaç?
Yüz oldu.
E benimki de.
Satmak için dokun diyor. Sattım.
He.
Lan mağazaya gidip bir şey alabiliyoruz.
Yemin et.
Ben maksimum boyutu yükselttim. Artık daha fazla yiyebiliyoruz. İyi lan bu arada oyun.
E biz dünyayı tamamen yersek.
Bilmiyorum, yiyek mi? Yunus bu oyunda vakit geçirek mi hem iyi? Bir, bir saat yapak videoyu.
İki dakika sonra harita yenilenecek herhalde.
Aa, harita yenilenmesi de var. O sırada e, e, server, normal server'a girseydik dünya yok olurdu. Yunus gel buraları yiyelim.
O ağaçları yiyek mi? Bakayım yeniyor mu?
Bekle şuraları yiyek gel.
Ağaç yeniyor.
Dua! <laughs> Çocuk ağacı düşürdü. Ağacın tepesini yiyecek.
E biz taşıyamıyoruz ki. Boyutumuz kısa.
Ağacın tepesini yiyecek. Ağacın üstünü yiyeceğim. Ağacın üstü yenmiyor.
Çünkü boyumuz kısa.
Ha doğru.
Nereye gidek demiştin sen?
Bilmiyorum.
Aa köprüyü yiyek, köprüyü yiyek.
Ha gel.
<laughs> Köprü yok artık.
Köprü diye bir şey.
Oğlum oyun çok eğlenceli.
Videodayım ben, unuttum, unutmadın değil mi? Lan ben oğlum ben üç yüz yapmışım. Sattım. Oğlum ben küçük bir şey oldum.
Bana bak.
Sen kaç kaç tane alabiliyorsun ki? Kaç tane yiyebiliyorsun? Evet, senin ben sudan ben sudan bok geçerim.
Ben köprünün kenarlarını yiyeceğim.
Ben de ben de kenarını yiyeceğim.
Köprünün, köprünün kenarları. Yunus gel buraya.
Harita seçek. Kış atölyesi.
Kasteli seç.
Kış atölyesi.
Ha. Ha. Benimki mi? Aa. Duvarlar yeniyor.
Yemin et.
Ay yem.
Lan yeniyor.
Lan. Aa üç yüz oldu benimki, sattım.
Daha yeni mi? Benim yanıma gelsene.
Kan artık altı yüz olabiliyorum.
Benim yanıma gelsene. Lan küçük bir şeyiz.
Toprağı yiyoruz.
Aha yüz yirmi verdi. Ne alabiliriz?
Atlayayım mı aşağıya?
Geçe, geçebilir misin? Ana geçiyorum. <laughs> Küçük boyunda nasıl atladıyız?
Ya otuz bir. Her şey gidiyor.
Yemin et.
Vallahi hepsi gitti.
Nasıl hepsi gitti?
otuz bir tane yapmıştım.
Dur. E, oğlum evi yiyorum.
Yemin et ben kumu yiyorum. Ay pardon.
Oynayayım.
Ebesinin.
Aa, ben trambolini yiyeceğim.
Dur ben cam yiyeceğim. Cam, cam alınmıyor. Dur camı.
Aa, trambolini yiyor.
Lan camı aldım. Bak.
Lan ne, ne diyorsun lan, trambolini yiyor.
Bak camı getiriyorum. Nereye koyak usta? Tramboline koyak.
Lan parçalıyor.
Oğlum benim boyuma bak.
Oha. Çocuk. Lan.
Ne? Dur.
Aldı aldı.
Ağacı yiyeceğim. Ağacı yiyebilirim.
Ağacı patlatacağım.
Ben patlattım.
Evin üstüne çıkacağım.
Ebesinin.
Ebesinin çocuk evi duvarı söktü.
<laughs> Senin geçmen için.
Oğlum ben alamıyorum bile.
Çünkü küçük boylusun.
Ben sadece yeri yiyebiliyorum. Neyse ben de buradaki yolu yerim. Artık yol diye bir şey yok burada. Hemen de yiyor.
Sattım ben. Sen hangisini alacaksın?
Yemin et. altı yüz.
İsmi ne ismi? Hangisini yükseltiyorsun?
Oğlum ben hangisini anlamadım. Maksimum boyut.
Hangisini yükseltiyorsun? Ha, max mı?
Maksimum boyut.
Okay. Her şeyi yiyebiliyorsun.
Ha, dur evi yemeği deneyeceğim. Aa, hala alamıyorum. Yunus ben normal boyutundayım. Ama daha fazla alıyoruz he. Değil mi? Ve daha büyük şeyleri alabiliyoruz.
Ben küçük boyluyum, daha büyük şey alıyorum.
Ağacı devireceğim. Olmadı. Aa, devirdim. Oha! Altı veriyor. Dur şunun bacağını yiyeceğim.
Ebesinin. Yiyemezsin oğlum.
Oğlum çekiliyor mu?
Niye?
Ana biz bunu kopartabileceğiz. Oğlum ben yeri söküyorum. Hayır değişecek. Oğlum bu arada çok iyi.
Kış atölyesi. Kış atölyesi.
Ya o bok gibi.
Yes. Yunus ben şurayı yiyeceğim. Oha geri söktüm. Dur şunun bacağını yiyeceğim. <gasps> Bacağını kopardım. Seni de... Oha. Let's go baby.
Kuleyi yiyek. Lan kuleyi yiyorum.
Yemin et. Duvar geliyor mu?
Kule yiyorum kule.
Oğlum oyun çok iyi.
Gel kuleyi bitirek.
Ebesinin öyle bir fazla veriyor ki. Ebesinin benim aldığıma bak. Oha.
Oğlum içeri bak.
Yunus benim aldığıma bak. Az önce öyle büyük bir şey aldım ki.
Lan oğlum içeri bak.
Ne?
İçeride bir yer var, yedim.
Ah be altı yüz oldu.
İçeri gir, acil içeri. Bak içeride sarı bir yer var, orayı kırdım. Oradan gel. Lan, lan ne yapıyorsun burada? Oğlum oraya nasıl indin? Hay senin ben küçüklüğüyle binmiş.
Yunus çıkar beni şuradan. Yunus! Fırlattın beni.
Nereye fırladın?
Geri.
Tamam sen orada kal. İyisin orada. İyisin orada, kal orada. Oğlum orada iyisin. Kal.
Ne dedi ayı?
Ya dede izliyor. İzliyor. Ya izliyor. İzliyorum, ne korkması?
Aykut hadi sıkıyorsa buradan geç. Bekle bekle. Bekle. Dur. Aykut sıkıyorsa buradan geç. Gel. Gel gel. Gel, sıkıyorsa bu köprüden geç.
Ya dede ya.
Aykut. Aykut sıkıyorsa bu köprüden geç.
Ne? Köprü mü var mal?
Dur, köprünün bacağını alabiliyor musun?
Köprü yok ki.
Bok yok.
Yemin et.
Köprünün bacağını aldım. Aa, küçük boy oldum.
Ne diyorum ben, küçük boyumla ağacın bacağını alıyorum.
<laughs>
Evet. Oha yirmi üç.
Ne yirmi üç? Oğlum ben zıplıyorum. Bebesinin. Aykut trambolini kırak. Beni zıplatıyor.
Aga sen kimin arkadaşını zıplat?
Kış atölyesi yoksa küserim. Küserim, küserim.
Bana ne?
Son saniye dedim.
Ya bu ne ya?
O evin içine girek.
Ben şuraya delik açacağım, oradan gireceğim.
Mal evin kapısı var ya.
Tamam açtım delik. Oo, yeri söktüm.
E biz.
Ya.
Nal, Noel Baba ağacını yesene.
Nereye? Oha hediyeyi söktüm.
Ağacı yesene.
Tamam. Ya yok, sadece küçük şeyleri alıyor. Yedi veriyor. Küçük şeyler çok fazla veriyor.
Yemin et.
Oğlum alınmıyor ki. Bekle lan, şu hediye kutusunu yiyeceğim. Hediye kutusunun tavanını aldım.
Ne var ki orada? Oha! Gel biz buraya çukur açalım. E biz
Ben şurayı da alayım. Oğlum burada çok iyi.
ee, seçmedin seçmedin. Şimdi çok gidiyor.
Hediye aldım. Oğlum duvarını kırdım. Hediye. <laughs> Hediye diye bir şey de yok.
Camı alak mı?
Ne?
Dur ben camı alacağım. Ay, şunu alsana, şu kırmızı şeyi.
Ben şunu alacağım.
Şu kırmızı şeyi alsana. Oo.
Oha!
Bak hediye kutusunu kırıyorum ben. Aykut.
Ha.
Hediye kutusunu yiyorum ben.
Dışarıda en büyük hediye kutusu var.
Evet.
Vallahi. Mavi. Ha şimdi ben onu yok etmez miyim?
<laughs> Ebes.
Oha geri söktüm. Yunus bak. <laughs> Tıt tıt makinesi.
Bir tane daha var hediye kutusu.
Ya.
<laughs>
Oha artık bin beş yüz olacak.
Hediye kutusunu kırsana bir.
Alamıyorum ki. Alamıyorum. Küçük bir parça alabiliyorum. Ee, ben de senin gibi olmak istiyorum. Ne kadar büyüksün.
Ben senin için büyük bir tane çukur açayım, gel yerin içine gir. Gel. Gel gir. Açtım çukurunu.
Burada var. Burada burası daha iyi. Ha daha alınmıyor. Pardon alınmıyor. Aa aldım büyük bir parçayı. Yunus abi seni geçeceğim. Neredesin? Yunus sen benim sesimi duyuyor musun?
Evet.
He tamam. Evi, evin çatısını yiyeceğim.
Ben yerim kanka, sen yiyemezsin de.
Yo yiyebiliyorum.
Yok.
Evet.
<laughs>
Ben alalım abi.
Seni ben havada.
Ben çatıyı, ben şurayı yiyeceğim. Oha bunu da alamıyorum. Yeri aldım. Oğlum hayat çok güzel ya. Her şeyi ye- yiyebiliyoruz. Tekne var. Tekne yiyeceğim.
Yemin et.
Tekne. Vallahi.
Nerede?
Oha teknenin şeyini al.
Bu mu tekne?
<laughs> Ne yapacak acaba? Ebesini. <laughs> Çocuk tekneyi götürdü. Çocuk tekneyi götürdü attı.
Ver lan şunu.
Evet.
<laughs>
Oha!
Duvarı yiyeceğim.
Onanın çocuk duvara harbiden alıyor. Bal kabağı. Oha aldım.
Al işte.
Oğlum.
Bak.
Abim ben senin abinim.
Yemin et.
Vallahi. Ne yapıyorsun lan vele?
Oğlum ben yürüyüş hızını yükselttim.
Yemin et.
Vallahi.
İnşallah.
Allah. Oğlum yürüyüş hızını ne yapacaksın ki?
Ya sıkıldım ya arkadaşlar. Bir videonun da sonuna geldik. Yok yok dur.
Arkadaşlar Yunus'tan çok dövüyor.
Dur, videonun sonuna gelmedik, bekle.
Şimdi evin çatısını yiyecek.
Bekle gel. Gel suyu yiyek. Suyu yiyeceğiz.
Oğlum suyu yiyemez.
Al yedim.
Çocuk harbiden de yiyecek.
Suyun orada tekne var. Tekne var suyun orada.
Birisini sen birisini ben. O. Uy! Orada en iyisi var.
Ne?
Lan ben suyu alacağım.
Evet, harbiden de oldu. Oğlum bu tekne mi merdiven beyinsiz.
Oha! Oha aldım bile.
Ben alamıyorum. Camı aldım. Orada buz var, onu alayım.
Buzu yiyemez.
Oha yedim. Bok yeme.
Harbiden de aldı buzu. Aga sen gibisin lan. Şimdi ben buzu koparacağım.
Evet. Çocuk internet koridoru açtı. Beni yukarı çıkar.
Oh burada.
Ben çıkamıyorum. Sen bozayız.
Ya bir git ya. Buzayı diyor bir de.
Aha bak. Bak ben kralım. En üstün.
Aynen aynen bok kralısın. Ben senin tatlını yiyeceğim şimdi.
Benim tatlımı mı?
Yok sana eğer.
Var bana yer.
Düşeceksin. Altını yiyeceğim senin.
Aha, aha. Evet arkadaşlar, havada uçuyorum kral koltuğu olduğu için.
Kral koltuğuna hiç benzemiyor.
Kral olduğum için havada uçuyorum. Bok gelirsin. Arkadaşlar bu mal çocuk beni asla aşağı
Birazdan havada uçmayı göstereceğim ben sana. Şeker toprağı.
ne?
Al işte minik oldu.
Yemin et.
Al.
Savaş atölyesi olacak. Oğlum savaş atölyesinin çatısına çıkak.
Savaş atölyesi nerede?
Gerizekalı ortada.
He. Çocuk duvara alıyor nasıl?
<laughs> Havada uçuyor. Ye bunu. Sen yiyemiyorsun ki. O duvarı ben yedim. İçinden geçtim.
Kaç dakika olmuş? He. Lan ne oldu?
Arkadaş.
Lan nasıl?
Ben yaptım.
Yemin et. Lan ne alaka?
Ben yapıyorum.
Lan ne oluyor?
Ben yapıyorum.
Oğlum ne oluyor?
Ben yapıyorum. Ben yapıyorum.
Lan şimdi niye harita seçilmiyor?
Ben yapıyorum. Dur şöyle yapayım.
Oğlum sıfır sıfır birde kaldı bu.
Öbürsünün. Ben yapıyorum. Allah sıç.
Yunus ar- e, bir şey diyeyim mi? Ben yapıyordum.
Yemin et. Yürü git.
Valla artık dakika ilerlemiyor. İstediğimiz kadar burayı yiyebiliriz.
Nasıl yaptın oğlum?
Kanka sunucunun sahi, e, sunucunun kurucusu benim. O yüzden yapabiliyorum ayarlardan.
Küstüm.
Sadece bir tane, iki tane yapabiliyorum. Bir değiştirebiliyorum. E, bir de e, saniyeyi duraklatabiliyorum. Çok iyi. Oha, ağaç var orada.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Gel yanıma gel, bitireyim videoyu.
Arkadaşlar ağacı yiyor.
Bir videonun daha sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.